Merhaba gençler, ben Çelik Hasan Çelik. Bugün gençler size M E B yeterlilik testinden içinde her şey barındıran bir tane üçgende açıkenar bağıntısı sorusu çözeceğim. Şimdi diyor ki arkadaş, senin bir üçgenin var, kenar uzunlukları bir, A ve A kare birim. Hemen geldim üçgenimi çizdim. Şöyle şuraya bir yazayım, şuraya A yazayım, şuraya da A kare yazayım. Gelelim buradan temsili bir tane kenar olan neyi seçelim? biri seçelim. Seçtim biri. Biz açı kenar bağıntısından ne biliyoruz? Bu seçtiğimiz kenar diğer iki kenarın toplamından daha ufaktır. Neyden daha büyüktür? Farklarından daha büyüktür. Ama ben burada A kare ve A'nın hangisinin birinin diğerinden daha büyük olduğunu bilmediğim için ne yapmak zorundayım? Mutlak değer içinde yazmak zorundayım. Yazdım mutlak değer içinde. O zaman şu kısım için artık mutlak değer devreye girsin. Mutlak değerle ilgili biz ne biliyoruz arkadaş? Mutlak değerin içi pozitif ise değiştirmeden dışarı çıkıyorduk. Negatif ise ne yapıyorduk? Eksiyle çarpıp çıkarıyorduk. O zaman mutlak değerin içerisindeki ifadenin bir işaret tablosunu inceleyelim. Diyelim ki arkadaş A kare eksi A. Bunu alalım A parantezine. Bu olsun bize A çarpı A eksi bir. Hemen köklerini bulalım. Buranın kökü ne yapsın bize? sıfır. Buranın kökü ne yapsın bize? bir. Hemen geldim işaret tablomu çizdim. bire sıfırımı yazdım. A ile A'yı çarptığımdan dolayı ikisinin de işareti artı. Artıyla başlayabilirim. Veya direkt A karenin işareti artı olduğu için artıyla başladım. Kök geldi, işaret değiştirdim. Kök geldi, ne yaptım gençler? İşaret değiştirdim. Şimdi burada şuna da dikkat edeceğiz. A arkadaş bizim için ne? Bir kenar uzunluğu. O zaman ben bir kere A'nın sıfırdan büyük olması gerektiğini biliyorum. O zaman şu kısmı ne yapmayacağız gençler? İncelemeyeceğiz. O zaman bizim incelememiz gereken kısımlar sıfırla bir arası veya birden sonra olan kısım. Şimdi biz ilk önce birden sonra olan kısmı inceleyelim. Şimdi burada biri gençler ister sıfırla bir aralığına dahil edin, isterseniz birden sonraki aralığa dahil edin. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Ben ne yapayım? biri birden sonraki aralığa kaydedeyim. Kaydımı yaptım. Dedim ki A sayısı büyük eşittir bir olsun. Şimdi A sayısı büyük eşit bir ise bu mutlak değerin içi ne olur? Pozitif bir değer alır değil mi şu işaret tablosundan? O zaman değişmeden ne yapıyorum? Dışarı çıkarıyorum. Dedim ki o zaman A kare eksi A ne olacak arkadaş? Birden ufak. A kare artı A da arkadaş ne olacak? Birden daha büyük. Şimdi o zaman benim burada ne yapıyor olmam lazım? İki tane eşitsizlik çözüyor olmam lazım. İlk önce şu kısmını çözeyim. Dedim ki biri diğer tarafa atayım ben. Buradan bana a kare eksi a eksi bir küçük sıfır gelsin. Şimdi bunu çözeceğiz.
Şimdi hemen ilk tipine baktım ki çarpınca eksi bir, toplayınca da eksi bir olan iki tane sayı var mı? Maalesef yok. O zaman nereye geçmem lazım kök bulmak için? Delta'ya, diskriminanta. Hemen diyorum ki arkadaş deltasını bulalım. B'nin karesi, eksi birin karesi, eksi dört çarpı A çarpı C'den buradan deltayı ne yakalayacağız gençler? beş. O zaman köklerimi yazıyorum. x bir neydi? Eksi B artı kök delta bölü iki A. x iki neydi? Eksi B eksi kök delta bölü iki A. Yani bir tane köküm kareköklü olduğu zaman biri diğerinin nesi oluyordu? Eşleneği oluyordu. O zaman yazıyorum. Ben burada eksi birdi. Eksiyle çarptım bir oldu. Kök delta beşi kökün içinde yazıyorum. Kök beş bölü iki A. A zaten birdi. iki çarpı birden ne geldi? iki. Bir köküm bu. Bir köküm kareköklüyse diğeri ne dedik? Bunun eşleneği olmak zorundaydı. bir artı kök beş bölü ne olacak gençler? iki. Şimdi biz bu sistemi çözeceğiz. Bu bir. Bunun ismine biz A sistemi diyelim. Şimdi bir de benim neyi çözüyor olmam lazım gençler burada? Şu sistemi çözüyor olmam lazım. Aynısını burada yapalım. Dedik ki o zaman A kare artı A, biri ne yaptım? Sağ tarafa attım. Oldu bana eksi bir. Yine çarpanlarını ayırmaya çalıştım arkadaş. Çarpanlarını ayrılamadı. O zaman nereye geçiyorum? Delta'ya geçiyorum ki bunun ismine de ne diyelim gençler? B diyelim. Hemen bunun deltasını da yapıyorum. B'nin karesi, şöyle geri gel oğlum. Eksi dört çarpı A çarpı C. Buradan da yine deltam ne geldi arkadaş bana? beş. Hemen köklerimi yazayım. x bir eksi B eksi kök delta bölü iki A. Bir tanesi kare köklü çıktı. Diğeri de ne olmak zorunda? Bunun eşleneği. O zaman x iki dediğim değerde eksi bir artı kök beş bölü nedir gençler? ikidir. Şimdi ben bu iki sistemi geliyorum burada ortak çözeceğim. Geldim sayı sistemine, bütün köklerimi yazayım. Ne geldi köklerim? En büyüğü ne oldu bana? bir artı kök beş bölü iki oldu. Bu birincisi. Sonra bundan sonra büyük olan hangisi olur arkadaş? Bu eksi bir artı kök beş bölü iki olur. Sonra bundan sonra hangisi olur gençler? bir eksi kök beş bölü iki olur değil mi? Kök beşin ne olduğunu biliyoruz. iki küsür bir şey. En küçüğü hangisi olur? Eksi bir eksi kök beş bölü iki. Şöyle uzattım aşağı doğru. Şöyle diyeyim ki A'nın kökleri burada olsun, B'nin kökleri burada olsun. Şimdi A'nın kökleri hangileriydi gençler? Bu bir eksi kök beş bölü iki. bir eksi kök beş bölü iki hangisi? Bu. Diğeri neydi? bir artı kök beş bölü iki. A'nın kökleri bunlar. Şimdi B'nin köklerini yazayım. O da neydi? Eksi bir artı kök beş bölü iki. Bir de eksi bir eksi kök beş bölü iki. Şimdi gelelim işaretlere. A'nın işareti A kareden dolayı artıdan başladı.
Artı kök geldi, işaret değiştirdim. Bak bu arada işaret değiştirmiyorum. Çünkü eksi bir artı kök beş bölü iki A'nın kökü değil. Geldim işaret değiştirdim. Şimdi ben neyi arıyordum burada? A'da sıfırdan küçük olsun. Yani negatif olanları. O zaman dedim ki A'da istediğim aralık benim neresi? Burası. Şimdi geçiyorum aynı şekilde neye? B'ye. B'de de bakıyorum A'nın A karenin işareti artıyla başlamış. Artı kök yok, değiştirmiyorum. Kök geldi, değiştiriyorum. Kök geldi, ne yaptım gençler? Değiştirdim. Ben B'de ne olsun istiyordum? Sıfırdan daha büyük olsun. O zaman geldim arkadaş B şıkkında şöyle işaretleme yapıyorum. Ne olacak? Tabloda artıyla işaretli olan bölgeleri boyadım. Şimdi bana bunların ortak çözümü lazım. Benim burada her ikisini birden boyadığım kısım neresi oldu gençler? Şurası oldu değil mi? Şu aralık. Yani eksi bir artı kök beş bölü iki ile bir artı kök beş bölü iki oldu. Şimdi çözüm kümeme gençler ben burada bu aralığı almayacağım. Neden? Bu aralığı almama sebebim şu. Ben başlarken ne diye başladım arkadaş? bire eşit ya da birden daha büyük olsun. Bu bana bire eşit ya da birden daha büyük olur mu? Bu beş kök beş iki küsürlü bir şey. bir çıkarsam bir küsürlü bir şey olur. Ama ikiye bölersem bu ne olur bana? birden daha küçük bir değer olur. O yüzden aralığımı başlatırken gençler diyorum ki bu birden daha büyük olmalı. Eşit ya da daha büyük olmalı. Ama burası zaten üç küsürlü bir şeyi ne yaparsam arkadaş ben ikiye bölersem birden daha büyük bir şey olur. O yüzden üst sınırımı kattım. bir artı kök beş bölü iki. O zaman ben bu birinci çözdüğüm şeyden, eşitsizlikten neyi yakaladım? bir ile bir artı kök beş bölü iki arasında olmalı. Bu soru maalesef böyle biraz işlem kalabalığı. Çok fazla konunun içerisine bizi girdiriyor gençler. Olur da sorarlarsa diye ne yapalım? Mecbur bunu çözelim. Şimdi gelelim biz A'nın hangi durumunu değerlendirmeye gençler? Birden büyük olduğu durumu değerlendirdik. Bir de neyimiz vardı bizim? sıfır ile bir arasında olma durumuna. Dedim ki arkadaş A birden küçük sıfırdan daha büyük olsun. Bak biri diğer aralığa kattığım için buraya katmadım. O zaman ben sıfır ile bir arasında bir tane değer seçersem gençler, şu mutlak değerin içi ne olacak bu sefer? Negatif olacak. Dışarı çıkarırken ne yapmam lazım? Eksiyle çarpmam lazım. Çarptım eksiyle. O zaman eksi a kare artı a oldu. Küçüktür bir. Burası da ne olsun bana? A kare artı a. Şimdi aynı şekilde yukarıda yaptığım ikili sistemi burada tekrar çözeceğim. Ama burada ikili sistemi tekrar çözerken şöyle bir kolaylık sağlanacak. Zaten şurası bizim için ne yapmayacak gençler? Değişmeyecek. Yani şurada B dediğim kısmı aynı şekilde yine burada kullanabilirim. O zaman bize değişiklik getirecek olan kısım hangisi? Şurası. Şimdi bu kareli ifadenin katsayısı eksi olduğu zaman benim kafam karışıyor. Dedim ki artılı olsun. Hepsini ne yapayım arkadaş ben? Sağ tarafa atayım. O zaman Burası olsun sıfır. Burası bana a kare eksi a artı bir olsun. Yine çarpanlarını ayıramadım. Çarpanlarını ayıramadığım için yine nereye giriştik gençler? Delta'ya giriştik. Dedik ki deltasını yapalım. B'nin karesi eksi dört çarpı a çarpı c'den deltası ne geldi bize? Eksi üç. Bu sefer biz burada kök bulamayacağız. O zaman hemen buradan da parabole zıpladık. Biz parabolün şöyle bir tane formülü olduğunu, daha doğrusu özelliği olduğunu biliyoruz. Ax kare artı bx artı c. Şimdi burada gençler parabolde x karenin işareti artı olduğu zaman benim bu parabolüm nereden geliyordu? Yukarıdan geliyordu. Şimdi parabolün deltası da bana kökleri, yani x eksenini kestiği noktaları veriyordu. Delta sıfırdan küçük olursa ne yapmaz bu parabol? X eksenini kesmez. Yukarıdan gelir, x eksenini kesmez. O zaman bu parabolün bütün değerleri ne olmak zorundadır? Pozitif olmak zorundadır. A negatif olursa aşağıdan gelir. Delta sıfırdan küçük olduğu zaman yine ne yapmaz? X eksenini kesmez. Parabolün bütün değerleri ne çıkar? Negatif. O zaman diyoruz ki A sıfırdan büyük, delta da sıfırdan küçük olursa benim bu incelediğim ifade ne olmak zorunda arkadaş? Daima pozitif sonuçlar vermek zorunda. A sıfırdan ufak, aynı şekilde delta da sıfırdan ufak olursa benim bu parabolümün sonuçları ne olmak zorundadır? Daima negatif olmak zorundadır. Şimdi ben geldim parabolüme arkadaş. Baktım a karenin işareti artı. Delta da sıfırdan ufak. Demek ki burada a yerine ne yazarsam yazayım sonucum benim için kesinlikle ne çıkacak? Pozitif. Yani burada a yerine ne yazarsanız yazın ne olacak? Bizim bu sistemimiz sağlanacak. O zaman dedik ki bunun ismi de bizim için C olsun. Gelelim arkadaş şuradan da C'mizi çizelim. Geliyorum C'mi çizeyim gençler. Bir kere C'nin bir kökü yok. Maalesef C'ye kök yazmadık. C burada. C'de A yerine ne yazarsak yazalım sonuç zaten ne çıkacak? Pozitif çıkacak. Gelelim B'yi yazalım. B'nin köklerini ne bulmuştuk? Bir tanesini eksi bir artı kök beş bölü iki bulmuştuk. Diğerini ne bulmuştuk? Eksi bir eksi kök beş bölü iki bulmuştuk. Hemen B'nin işaretleri de neydi? Artı, eksi, artıydı. Şimdi biz B'nin de ne olmasını istiyorduk gençler? Negatif. Şimdi bir kere hemen teknoloji yardım et oğlum bize. C bir kere bütün şartları sağladı. Ben B'nin de ne olmasını istiyordum arkadaş? Artı olmasını istiyordum. Bak geldim B'nin artı olan kısımları da burası. O zaman bu ikisinin birden boyandığı kısım bana neyi verecek arkadaş? Ortak çözümü verecek.
Ama ortak çözümü incelerken gençler neye dikkat edeceğiz arkadaş? Biz bunu çözmeye başlarken şartımız neydi? sıfır ile bir arasında olmuş olsun. O zaman ben buradaki negatif kısmı eliyorum değil mi? Eksi bir eksi kök beş bölü iki ne yapar arkadaş? Negatif kısmı verir. O zaman benim ortak çözümüm şuradan başlayacak. Zaten kök beş eksi bir bölü ikinin pozitif bir değer olduğunu, sıfırdan daha büyük olduğunu biliyorum. O zaman dedim ki burası eksi bir artı kök beş bölü iki olsun. Dur şunu kök beş yapalım. Ama buradan sonsuza kadar da gidemeyeceğim. Neden? Şartım bire kadar gitmesiydi. O zaman bire kadar gittim. Şimdi o zaman ben ne yapıyorum arkadaş? Bir bu aralıkta sağlar dedim. Geldim bir de dedim ki bu aralıkta sağlar. İkisini ne yapıyor olmam lazım? Birleştiriyor olmam lazım. Bak birleştirirken de gençler birisinde bir dahil değildi, birisinde dahil. O zaman ben bunların güçlerini birleştirirsem demek ki ben eksi bir artı kök beş bölü iki ile ne arasında çalışmam lazım? bir artı kök beş bölü iki arasında çalışmam lazım. O zaman benim bu sınırımın adı x, bu sınırımın adı da ne geldi gençler? Y. Soru benden bunların çarpımını istemiş. Arkadaş bak bunlar birbirinin eşdeneği olan ifadeler. Topla çıkar çarp yapar, yaparsam ne gelecek? iki kare farkı. Yani kök beş artı bir bölü iki çarpı kök beş eksi bir bölü iki oldu. Hemen yukarıdan iki kare farkı geldi. Kök beşin karesi eksi birin karesi bölü. Alt tarafta iki çarpı ikiden ne geldi? dört. Kök beşin karesi beş. bir çıkardım dört. O zaman dört bölü dörtten yanıtım ne gelecek gençler? bir gelecek. Şimdi gençler bu M E B yeterlilik testlerinden geçen sene bayağı çözmüştüm ama hangilerini tam çözdüm hatırlamıyorum. Bu sene soran gençler oldu. Geçen sene gönderilerde vardı. Bakayım hala duruyor mu? Şöyle gel. Buradan kanala nasıl gidiyorduk? Kanalı görüntüle. Girdim gönderilere. Güldür güldür izlemişiz. Şunu da kapat. Şimdi bu gönderilerden bulayım gençler ben size. Çünkü öğrencilerden biri şeye atmıştı. Yorumlara linkini atmıştı. Geç oğlum geç. Bu değil. Bu değil. Bu gençlerle geçen sene sınavdan bir hafta önce ders çalışmışız. Burada Ünal Hoca var. Burada sorular çözmüşüm. Devam et oğlum. Oğlum bir yerde vardın sen. Neredeydin? Bu değil. Geç, geç. Geç. Ula geç. Ula geç. O kadar geride mi? Bulacağım ama vardı diye hatırlıyorum gençler. Geç. Geç.
Ula bu da kedi sevdiğimiz. Bulacağım ask. A buldum. Aha buldum. Bu gönderi gençler, hemen yorumlarını açayım. Başa sabit demiştim. Bak bu M E B yeterlilik testlerini merak edenler için gençler, burada ilk yorumda gençlerden biri linkini vermiş. Diyorum, bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikte kalın. Çok ders çalışın. Hoşça kalın.